Bugün sizlerle Plat Elo'da maç atacağız. Hataları canlı bir şekilde söyleyeceğim. İyi seyirler. Öncelikle komptan başlayalım. Bu kompta bir öncü olması gerekiyordu veya bir tane sentinel olması gerekiyordu. İki entry bu map'e, her map'e fazla. Evet, rakip takımın kompuna baktığımız zaman da smoker'ların olmadığını görüyoruz ve biz bunu maç içerisinde onlara karşı kullanmayı deneyeceğiz. En azından kullanmalıyız. Bakalım ne kadar kullanabileceğiz. Buraya bir yetenekle çıkılması gerekiyor şu an. Skill atmadan mainleri almaya çalışmayın. Bu öncü ajanlar başka bir işe yaramıyor ki. Yani tamam, site'a da skill atabiliyorlar ama asıl mevzumuz ne? Tabii ki de mainlerin kontrolünü almak. Bunun için öncü ajanlar çok önemli. Böyle site'ın yarısını alalım. Site'a atabileceğiniz bir yeteneğiniz varsa onu site'a atmadan site'a girmeyin. Çünkü skill eve saklanmaz kardeşim. Kullanacaksın. Aga adam F ile spike kuruyor. Bana diyor ki tuşu değiştirmedim. Özellikle çok fazla kill alıp oyunun olağan akışını bozmamaya dikkat edeceğim tabii ki de.
Aynen aynen. Aynen.
Yani takımınızda clutch oynayan bir Reyna varsa çok ekstrem durumlar dışında tabii ki de kesinlikle hatalıdır. Hatalı oynuyordur. Doğru değildir. Veya işte herhangi bir entry ajanı. Clutch'a kalamaz. Kalmamalı. Bakın mesela Phoenix nerede ölüyor? Yani bunun bir anlamı yok. Reyna A F K desen değil. Burada desen hiç değil. Garip yani, bu şekilde dağınık halde bu işler biraz zor açıkçası. Baksanıza, bekliyoruz. Arka var mesela, infosu. Bekliyoruz. Böyle bekliyoruz. Bu, bu beklemenin hiçbir mantığı yok. Bu tarz pozisyonlarda ya dönersin ya da shift bir şekilde beklersin ki döndüğünü rakip düşünsün. Ama şu an hem ses yapıyoruz hem de bekliyoruz. Yani rakibin sayıda toplanmasını bekliyoruz resmen. Yani yardım gelsin diye zaman veriyoruz karşıya şu an. Bu tarz bir şey yapılmaması gerekiyor. Ya döneceksin ya da shift bekleyeceksin. Devam.
Bir düşman kaldı.
Rakip takımın hatası ne oldu? Tek tek peeklediler ve öldüler. Aslında peeklemeseler, kapalı kalsalar biz zaten site'a giremiyorduk. Ama peeklediler, ne oldu? Site'daki adam sayısı azaldı. Biz de rahat rahat girdik. Eğer bir site'da Cypher'ın kurulduğunu biliyorsanız ve aşağı yukarı her round aynı trapleri atıyorsa trapleri bulmaya çalışabilirsiniz. Şu an yaptığım gibi.
Hayda. Her round aynı yerlerde oynamamalısınız. Örneğin burada gördüğünüz gibi B'nin sol kutuda her round bir oyuncu var. Bu şekilde oynarsanız kaybedersiniz. Çünkü her round olunca rakip size dikkat gösterir ve orayı her zaman çekler. Oraya bir skill atar. Burada da şansa vurdum ama yine de gidenler de çekledi orayı. İkisi de minimap'te göründü. iki ve bir şu an piklememek gerekiyor.
Aynen aynen. Aynen.
Bu tarz rakibi bir yere kıstırdığınız durumlarda spreyi kesmezseniz rakip daha çıkarken çıkmadan o anda mermileri yemeye başlar ve kendi bizi daha görmeden ölür. Göründüğü gibi. Rakip tek kişi kaldı ve altı canım var. Takım arkadaşlarıma güvenmediğim için hemen ultiyle kendimi diğer side'a atıyorum. Çünkü neden? Ultim var, kullanabilirim. iki ve birde rakip benim pushlayacağımı düşünmeyebilir. Bundan dolayı pushlayıp alan alıyorum ve geldiği yönü dinliyorum. Bakıyorum City'den geliyor. O zaman ne yapıyorum? Arkasından dolanmaya çalışıyorum. Çünkü neden? altı canım var. Tekrar hatırlatıyorum. altı canım olması çok önemli. altı canım olmasa bir ve bir fight'ı da kabul edebilirim. Ama altı canım varsa arkasından dolanıp bir ayak oyunları yapmam gerekiyor. Yoksa beni vurur. Rakibin sizi bekleyeceği pozisyonlardan ziyade eğer vaktiniz varsa beklemeyeceği pozisyonlara geçerek onu kolayca avlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ensesine şapalak koyduk. Anlamsız bir flash şey sars. Neden? Çok uzakta. Kimse ona pikleyemezdi oradan. Rakibe attığınız skill'in işe yarar olması için attıktan sonra skill'i birinin ona pikleyebiliyor olması lazım. Ya kendisi pikleyebilmeli ya da bir arkadaşı pikleyebilmeli. Ama kimse pikleyemediği için yetenek tamamen boşa gitmiş oluyor. Bunun da bir anlamı yok. Yeteneği israf etmeyin. Tamam her yerde kullanın diyorum ama israfa da gerek yok. Devam. Hemen minimap'e baktık, gördük adamın yerini. iki ve biriz. Avantaj zaten bizde ve süre bizim lehimize işliyor. Yani bize yarıyor. Ben ne kadar süreyi oynayabilirsem ve takım arkadaşım ne kadar süreyi oynayabilirse o kadar avantajlıyız demektir. Bekliyoruz. Tıkladık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah! Ben zamanı oynadım. O sırada da bir iş kaçtı ve round'u her türlü aldık. İki kişi de pikleyebilirdik ama bu bir tercih meselesi. Yani biri zamanı oynarken diğeri kaçabilir. İsterseniz iki de pikleyip vurup ondan sonra kaçabilirsiniz. Süreye bağlı, bombanın süresine bağlı. Onun pek doğrusu yanlışı bu durum için en azından yoktu. Dediğim gibi dağılıp şimdi skill toplayacağız ki mainlerde çok beklemeyelim. Şurada giden biraz ses yapalım. Hop, entry verdik. Hayırlı olsun. Hop, bir daha verdik. Hadi bakalım. Yeme takalım. Cypher'ın burada olduğunu anladık ve off angle cross koymanın önemi. Off angle koyduğu için ben orada onu beklemedim. Ne oldu? O bana daha erken reaksiyon verebildi. Aslında angle açı demektir. Off angle dış açı <laughs> demektir. Açı ortay falan böyle ona ayaklı. Yok yok tamam, öyle bir şey değil, tamam. Şöyle, angle aslında açı demek de yani aslında beklenen açı anlamında kullanılıyor Valorant'ta. Off angle'da beklenmeyen açı. Hani orada birinin duracağını beklemezsin. Bu nereler olur? Mesela kutu yanları angle'dır ama işte kutudan uzak yerler veya duvardan uzak yerler aslında genelde off angle olur. Bu durumda da Cypher'ın durduğu yer off angle. Neden? Ben o aynı düzlemde o açıda bakarken arka taraftaki kutunun, yani o side'ın ortasındaki kutunun yanına bakıyorum ama o daha aşağıda. Ne oluyor? Adamın cross'u net bende. E benim cross Taybes'ininkinde ne oldu? Zınk kafaya koydu. Öldük. Off angle cross'ları kullanın. Yani beklenmedik yerlerde bekleyin. Bu shift'le peekleme olaylarının olmaması gerekiyor. Peeklerken shift tuşuna basmamanız lazım. C T R L de aynı şekilde. Normal adımlayarak peeklemeniz lazım yani. Direkt D veya A.
Bir düşman kaldı.
Aslında normalde Cypher'ın B oyuncusu olduğunu biliyoruz. Ama Breach'in o kadar oyun hakimiyeti, oyunu takibi yok. Ondan dolayı burada değilmiş gibi bir hareketle side'a girdi ama başarısız tabii ki de. Yani bunun B oyuncusu olduğunu bilip ona göre ya fake vermeliydi ya da aramalıydı. En azından bakarak gitmeliydi yani City'ye doğru. Dümdüz gidiyor. Böyle böyle gidemezsin. Yani bu oyunda böyle gidemezsin. Çevre kontrolü önemli. Çevreni kontrol edeceksin.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tam şu andaki shift'i bırakmasaydı bu round onun için çok daha kolay olabilirdi. Çünkü rakip onu dirsekte beklemeyecekti o zaman. O zaman hala mid tarafında olduğunu düşünecekti. Ses vermeseydi burada belki o timingi atmıştı. Ama ses verdiği için bu tarafa da baktı adam çünkü yerini anladı. Ama ses vermese çok güzel bir şekilde oraya geçecekti. Biraz heyecan yaptı. İlk roundu kazandıktan sonra kesinlikle silah çekmeniz lazım. Yani bu şerif değil, tabanca değil, frenzy değil, ghost değil. Ne olur artık bir B'ye basın ve şu taraflardan, bak şuradan şu tarafından bir şeyler alın.
Mümkünse tam kalkan çekin çünkü şerifler uzak mesafede belki tekleyemez gibi gibi. Ben bir tane entry aldım dümenden. Ama ortada ne mid var ne kontrolü.
Spike yerleştirildi.
B'ye plant atılıyor. Bir Allah'ın kulu söylemiyor. Böyle güzel bir ortam. Şurada mesela bir lurk olabilir şu an. Yokmuş. Evet guys, elli kişi oraya bakmayalım lütfen.
Bir düşman kaldı.
Açık piklemedim bakın. Kapalı kaldım. Neden? Eğer açık piklersem ben daha çabuk ölürüm. Bana açısı daha çabuk gelir. O zaman da ne olur? Phoenix'e doğru gitmeye zamanı kalır. Ama ben kapalı piklersem veya yanında hemen durursam ben onu o gelene kadar en kötü yarılar. Ben vururum sonra çözeriz veya geldiği gibi ben vururum sonra çözeriz gibi gibi durumlar.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı. Beşli bela.
Bugünkü maçımız bu kadardı. Umarım sizin için, umarım sizin rank atlamanıza yönelik olumlu şeyler size katabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Bye bye. kırk beş puan almışız. bir puandaydık. kırk beş puan almışız. Yani bakın çok vurmadık. Çok iyi oynamadık. Ama arkadaşın hesaba girdik ve kırk beş elo yani. Yani neredeyse yarım rank atladık. Ama neden? Doğru oynadık. En azından yani size anlatırken ne kadar yoğunlaşabilsem o kadar yoğunlaştım ve hata ararken de bu kadar oldu. Teşekkürler, iyi günler. Dümende.